Şimdi ISUZU Turizm Ayın Kaptan Şoförü ödüllerinin takdimine geçiyoruz. Ödülleri takdim etmek üzere yine Ekrem Bey ve Kemal Bey yanımdalar. Ee, alkışlarınızla ISUZU Satış ve Pazarlama Direktörü Sayın Fatih Tamay'ı alıyorum sahneye. Ve Isuzu'dan Şebnem Hanım'ı da sahneye alıyoruz efendim alkışlarla. TIDER Genel Başkanı Sayın Sümer Yücü ve TIDER Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Öksüz Beyefendi'yi de alkışlarla buraya alıyoruz. ISUZU Satış Direktörü Sayın Tunç Karabulut'u sahneye davet ediyorum efendim alkışlarla. Ve ödülünü almak üzere Ocak ayın kaptan şoförü Zeynep Alemdar Akıncı Gürsel Turizm'den alkışlarla sahneye alıyoruz efendim.
Şimdi bu kadar konuştuk, Kadınlar Günü, Kadınlar Günü dedik. Ee, kadına ödülü kadının vermesi daha zevkli olur. O yüzden de Şebnem Hanım'dan ben rica ediyorum.
Evet, Ocak ayın kaptan şoförü Zeynep Alemdar Akıncı'yı tebrik ediyoruz alkışlarla yeniden. Bir ödülümüz daha var, evet. Tekrar tebrikler ve şimdi ödülünü almak üzere Şubat ayın kaptan şoförü Enver Binici, Temizsoy Turizm. Sahneye alıyoruz efendim alkışlarla. Şubat ayın kaptan şoförü Enver Binici'yi tebrik ediyoruz. Şöyle kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Ve ödülünü almak üzere Mart ayın kaptan şoförü Erdal Kara, Orta Doğu Turizm. Sahneye alıyoruz efendim alkışlarla.
Evet, kaptan şoförümüz şu an aramızda değil sanıyorum ki. Temsilen İsmail Bey alıyorlar. Evet, tebrik ediyoruz. Mart ayın kaptan şoförü Erdal Kara'yı da. Şöyle bir toplu fotoğraf için sizleri ortaya alalım kaptan şoförlerimizi. Efendim, bugün Dünya Kadınlar Günü. Ben bayan kadın kaptanımıza mikrofonu uzatmak istiyorum. Bugünle ilgili güzel bir şeyler söylemek istiyorsunuzdur herhalde. Buyurun.
Teşekkür ediyorum sevgili büyüklerim, sevgili hocalarım, sevgili değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Burada bu panelde çok güzel konular değinildi. Tabiri caizse ben göbeğimi çatlattım bayan kaptanların için. Ve şimdi bunu duymak çok gurur verici. Birçok şirket sahibi var burada. Bütün hepsine bir değil birkaç mail attım. Gerekirse mektup yazdım, gönderdim. Hiç kayla alınmadım. Ve buradaki eğitim dediniz ya, işte yanınızdaki çalışan insan kaynaklarınız çok önemli. Sevgili e, bir ilan gördüm internette. Gürsel Turizm bayan kaptan arıyor. Devamlı atıyorum atıyorum ama hiç cevap dönen yok. Levent Bey'i tanımıyorum. Telefon açtım. Böyle böyle bir e, isteğiniz var, ben atıyorum, niçin bana dönmüyorsunuz dedim. E dedi hanımefendi işte döneceğiz falan ama ben dedim Levent Bey'le akşam görüştüm. Sizi aramaları gerekir dediler dedim. Niçin aramıyorsunuz? Kapattı bayan telefon. Bir dakika geçmeden sevgili müdürüm aradı beni, Umut Bey. Ve dedi ki abla buyur pazartesi gel görüşelim. O günden beri ben Gürsel Turizm'de çalışıyorum ve ben Levent Bey'i tanımıyordum ve görüşmedim. Ben orada yalan söylemek zorunda kaldım. Ve ben buralara kendi çabamla, tırnaklarımla kazıyarak geldim. Dediğiniz çok doğru. Biz her yerde varız. Biz çok iyi insanlarız. Ama balık tutmayı değil, balık yemeyi değil, balık tutmayı istiyoruz. Hava yolları.
Evet, kaptan şoförlerimizi tekrar yeniden tebrik ediyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz kendilerini. Ve sıradaki ödülümüze geçiyoruz.